Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı yerindedir. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. BTC'ye bakalım. Altcoin'lerin genel durumuna bakalım. Bugün tek tek altcoin incelemeyeceğim. Çünkü dünkü videoda çok detaylı bir altcoin incelemesi yaptım arkadaşlar. Bugün için şu anlık buna gerek yok. Şimdi şöyle Bitcoin'e bakalım. Zaten Bitcoin güzelse altcoin'ler güzel. Bitcoin kötüyse her şey kötü. Böyle bir piyasa burası. Bu köpek coin'ler kafayı kaldırdı. Dogecoin'de bak, yani sürekli aynı şeyi konuşuyoruz. Bilmiyorum, bak çanak yapısı işte CHZ'ye bakıyorsun çanak yapısı, işte Alice'e bakıyorsun çanak yapısı 7.66'ya kadar. İşte Mana'ya bakıyorsun çanak yapısı 2.80'e kadar. Sand'a bakıyorsun çanak yapısı şöyle 3.5'e kadar. Raka'ya bakıyorsun çanak yapısı şöyle 0.73'e kadar. Hepsinde aynı yapı var. Hepsinde. Dünkü videoda detaylı detaylı inceledim. İsteyenler oradan takip edebilir. Tamam mı? Şu an çünkü birçok altcoin dünkü videonun olduğu seviyelerde geziniyor. Çünkü BTC 42.500 üzerine yeni attı. Şimdi BTC'nin 42.500 üzerinde kalıcı olması lazım arkadaşlar. 42.500 üzerinde kalıcı olursak hedefimiz 45.500 46.000 bandı. Burası bizim için şu kutucuk. Bakın ortalama bu 40, şöyle hatta şöyle yapalım bu kutucuğu. Şuraya kadar uza arkadaşlar. 46.000'e kadar, 45.500 46.000'e kadar burası önemli bir direnç alanı olacak bizler için ve hedefimiz olacak. Buranın üzerinde diğer bir kapatma yapabilirsek oranın hedefi de arkadaşlar şöyle baktığımızda hemen hemen 52.000 bandı olacak. Yani Bitcoin'de şu şekilde bir yükselen üçgen yapısı karşımıza çıkıyor. Yani şu yükselen trend, bakın şöyle bir yükselen trendimiz var. Buradan bir yükselen trendimiz var. Ve kısa vadeli olarak takip etmek isteyenler için şuradan şu şekilde bir yükselen trend çizilebilir. Aynı zamanda hatta şu temiz grafik üzerinden göstereyim bunu. Bakın şöyle bakalım. Şu şekilde çizdiğimiz zaman evet, şunu bir kapatalım. Simetrik üçgen de diyebiliriz buna. Şöyle gene simetrik üçgen üst noktasına gelmiş. Bunun kırılımı ortalama 56.000'i falan gösteriyor. Yani şuradan şu şekilde bir formasyon hedefi dediğinde kaçı gösteriyor? Şöyle baktığımızda yani 57.000 58.000'i gösteriyor ama şu piyasada ilk olarak buradaki destek dirençleri takip etmemiz gerekir diye ben şahsen düşünüyorum. 4 saatlik EMA ribbon'da Golden Cross yapısı devam ediyor. Bu güzel bir durum. Onun dışında arkadaşlar şöyle baktığımızda Bitcoin'e saat yani yavaştan negatif uyumsuzluklar geliyor. Yani o yüzden 42.500 burada bizim için kritik nokta. 42.500 üzerinde kalıcı olamazsak desteğimiz 40.000 40.500 bandı, haberiniz olsun arkadaşlar.
Ona göre temkinli olabilirsiniz. Saatlik grafiğe bakalım. Saatlik grafikte ise arkadaşlar bakın çok daha fazla negatif uyumsuzluk geliyor. Yani hani umarım ya bak şöyle oluyor. Yükseliş trendlerinde negatif uyumsuzluklar çok fazla çalışmıyor. Düşüş trendlerinde de pozitif uyumsuzluklar çalışmıyor. Umarım burada da çalışmamaya devam eder. Ama yani 42.500'ü takip edin. 42.500 üzerindeysek hedef 45.500, 46.000, 42.500'ün altındaysak hedef 40.000, 40.500 bandı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Altcoin'lerin genel adına dominansa bir bakalım. Dominansta burada bir ikili dip formasyonu karşımıza çıkabilir. Şöyle baktığımızda bir ikili dip formasyonu. Şu an için bu çok net değil ama boyun bölgesinin kırılım yeri 42.96, bilginiz olsun dominans grafiğinde arkadaşlar. USDT dominans ne durumda? USDT dominans bizim için büyük önem arz ediyor. Piyasanın genel gidişatı hakkında. USDT dominansta da pozitif uyumsuzluklar gelmeye başlamış. Yani dolayısıyla kısa vadeli işlem kovalayanlar biraz daha stop kullanarak devam etsin. Onun dışında da destek dirence sadık kalabiliriz arkadaşlar. USDT dominansta da aynı zamanda RSI'de şöyle bir düşen trendimiz var. Bilginiz olsun. Bunu da takip edebilirsiniz. Başka Bitcoin'de günlük grafikte ne durumdayız EMA Ribbon'da? Günlük grafikte EMA Ribbon'da bak şu çok güzel işte. Şu yapı beni mutlu ediyor. Yani bak kısa vadeli hani birkaç negatif uyumsuzluk var ama şöyle baktığımızda günlük yapılarda Golden Cross, Dead Cross yapısı çok önemlidir. Ve Bitcoin'de günlük grafikte Golden Cross yapısı oluşuyor ve bu piyasa için çok olumlu bir şeydir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani piyasa yavaş yavaş yukarı yönlü yönünü çeviriyor. Haberiniz olsun. Daha önce alımlarımızı yaptık falan filan. Ya bilmiyorum altcoin alımlarımı, alsatlarımı duyursam mı duyurmasam mı? Çünkü hani oluyor, zarar ediyorsun. Sonra bak yani en son şurada da yaşadık. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. Bak şuradan şuraya kadar kar ediyorsun. Kar ediyorsun. Daha sonra şuradaki zarara insanlar denk gelince bir sürü sitem ediyor. Yani o yüzden de çok ya bilmiyorum. Geçen mesela Aralık, Eylül, Ekim'de çok paylaşıyordum ama şu an bilmiyorum paylaşacağım mı? Çünkü ya insanlarla uğraşmak çok zor arkadaşlar. Vallahi yani düşünsenize. Yani zarar ediyor, seni suçluyor, beddua ediyor. Yani bir sürü olumsuz şey söylüyor ve insanın bu moralini bozuyor, demoralize ediyor yani. Ya bir de düşün her gün her sabah kalkıyorsun saat şu saatte yani bak şu saatte video çekiyorsun. Yani bir de sana adam sövüyor yani. Hani olabiliyor çünkü bu piyasada zarar ve kar var yani. Ama adam buradayken yok piyasada. Geliyor en tepede geliyor. Ondan sonra beni suçlu buluyor. Ne yapacaksın? Ne diyeceğim? Evet yani günlük grafikteki bu EMA Ribbon yapısı bizim için çok önemli. Ve Golden Cross oluşuyor. Bunun için ben çok mutluyum. Yani bunu yapının bozulmaması için BTC'nin 40.000 üzerinde sağlıklı bir şekilde kalması lazım. 40.000 üzerinde kaldığımız sürece bu yapı kendini korumaya devam eder arkadaşlar. Yani şöyle toplayacak olursak Bitcoin'de 42.500 destek, 42.500'ün üzerinde kaldığımız sürece 45.000 46.000 bandı hedef. 42.500'ün altına kırarsak 40.000'e kadar hatta 39.500 lira yine de gelebilir. Normaldir bu ama oraların altında kapatma yapmaması lazım. Çünkü günlükteki EMA Ribbon'daki Golden Cross yapısı devam etmesi lazım.
Yani bu piyasanın yönünün yukarı olması açısından önemli bir veri. Şöyle açgözlük endeksine baktığımızda yani biz %10'larda %20'lerde buradaydık. Şimdi %40'lara kadar, normal seviyelere kadar yükselmiş. Herkes korkarken buradaydık. Herkes açgözlü olurken de burada olmaya devam edeceğiz. 24 saatlik pozisyonlarda long pozisyonlar bir tık önde. 12 saatliklerde longlar bir tık önde. 4 saatliklerde longlar bir tık önde. Yani tam anlamıyla bir savaş devam ediyor. Saatlik grafikte ise short pozisyonlar daha önde %54'lük veriyle arkadaşlar. SOPR endeksi büyük ihtimal SOPR'da birin üzerindeyizdir. Şöyle bir bakalım gene. Evet, birin üzerindeyiz ama çok böyle ahım şahım bir üzeri değil. Onun dışında arkadaşlar şöyle baktığımda başka ne aktarabilirim sizlere? Yani güncel durum piyasa hakkında bu. Dediğim gibi dün detaylı altcoin inceledim. Bugün canlı yayın yapmaya çalışırım. Orada da soru cevaplarınızı alırım. Yapamazsam Twitter'dan duyururum. Yarın sabahki video için altcoin isteklerinizi alırım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Video like ve yorum atarak bana destek çıkabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.